Gökyüzünde neler oluyor bize anlatır mısınız?
Koç burcundaki bu yeni ay biraz geleceğe daha umutlu bakmak, daha girişken olmak, yeni başlangıçlar yapmak adına bizim imdadımıza yetişti diyebiliriz. Son derece bencil bir enerjiyle hayatta istediğimiz konularda girişimlerde bulunmamız gerekiyor. İnsanlar artık geçmişe bir sünger çeksinler. Çünkü son zamanlarda haberlerde bir ara duyuyorduk hani su kıtlığı falan olabilir diye.
Evet, evet.
Bu haberler boş yere çıkmadı.
Yani Türkiye susuz mu kalacak?
Plüto Kova burcuna geçiyor. Bu da ne demek oluyor? Plüto Kova döneminde Plüto'nun direkt hedefi olursunuz. Plüto'nun direkt hedefi olmak ne demektir biliyor musunuz?
Bedavadan doğalgaz yok artık diyorsunuz.
Bedavadan doğalgazdan para kazanmak yok. Asıl biz liderimizi iki bin yirmi dördün Şubat ayında e, tanıyacağız.
Herkese merhabalar, Ne Haber'e hoş geldiniz. Ben şu anda kendimle alakalı notlar alıyordum da inanılmaz bir konuğum var. <laughs> Aytaç Öner'le birlikteyiz. Değerli astroloğumuz. E, nokta atışları ve son dönemdeki videolarının e, çok fazla izlenmesi, tıklanmasıyla daha fazla ismini duymaya başladık. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ediyorum beni programına davet ettiğin için öncelikle.
Ne demek memnuniyetle. Ben de şu e, kısacık sohbetimize de vermiş olduğunuz.
Sen şoktasın değil mi?
<laughs>
<laughs> Şoku atlatabildiysen başlayalım yayına.
Ben birazcık daha bakacağım, sonra başlayabiliriz.
Tamam.
Gerçekten şok etkisi yaratacak şeyler söylediniz bireysel olarak benimle alakalı.
Tabii tabii, o ki, harita kişiye özeldir. Onu şimdi yayında açıklayamayız ama.
Yok, asla açıklayamam ama etkilerini göreceksinizdir diye düşünüyorum.
Sen bir, bir hafta boyunca akşam yatarken bunları düşüneceksin benim anladığım kadarıyla.
Kesinlikle düşüneceğim.
<laughs>
Şimdi o zaman gökyüzünde neler oluyor bize anlatır mısınız?
Şimdi öncelikle <clears throat> çok önemli bir zaman dilimindeyiz.
Hı hı.
Neden? Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşti. Koç burcu astrolojinin birinci burcu olduğu için her zaman taze ve e, güçlü bir enerji sembolize eder. Zor gün, e, günlerden geçtik.
Hı hı.
E, insanlarımız bayağı üzüldü. Ama en azından Koç burcundaki bu yeni ay biraz geleceğe daha umutlu bakmak, daha girişken olmak, yeni başlangıçlar yapmak adına bizim imdadımıza yetişti diyebiliriz. Şimdi Koç burcundaki yeni ayı anlamak için öncelikle Koç burcunun dürtüsünü çok iyi anlamak gerekiyor.
Hı hı.
Koç burcu en basit anlatımla biz bu enerjiyi Koç burcu olmasanız bile, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Bir süre, şimdi diyecekler ki hani Koç burcunda yeni ay var ama ben Başak burcuyum, Akrep burcuyum, Yengeç burcuyum.
Hı hı.
Herkesi ilgilendiriyor. Yani bu yeni ay sadece bir burcu değil, bütün burçları ilgilendiriyor.
Hı hı.
Koç burcunu anlamak için şöyle bir kafanızda canlandırın. Şimdi biz dünyaya gelmeden önce e, Annemizin karnında daha oluşmadan önce bir spermdik, değil mi?
Hı hı.
Bir buçuk milyar tane sperm babamızdan annemizin rahmine doğru bir yolculuğa çıktık.
Evet.
Bu yolculuk bu dünyadaydı. Fiziki dünyadaydı. Yani biz bu fiziki dünyadaydık.
Hı hı.
Bir buçuk milyar, iki milyar tane spermin arasından birinci gelen sperm yaşamaya hak kazanıyor.
Evet.
Dolayısıyla o yolculuk esnasında aman dur işte bu sperm yere düştü, kolundan kaldırayım, yardımcı olayım. Aman ben doğru yolu buldum, diğer spermlere de yardımcı olayım. Yok. Bak çok vahşice, bencilce tek bir hedefim var. Bir buçuk milyar tanenin arasından bir kişi kazanacak. Tamam mı? Dolayısıyla biz bu hayatta yaşıyorsak e, o ilk aşamada demek ki bir kere birinci olmuşuzdur. Şimdi aynı oradaki enerjiyle de, tamam mı? Günümüzde de yapacağımız eylemlerde, hareketlerde sanki partnerimiz yokmuş gibi, sanki başka insanlarla rekabet ediyormuşuz gibi son derece bencil bir enerjiyle hayatta istediğimiz konularda girişimlerde bulunmamız gerekiyor, eylemlerde bulunmamız gerekiyor ve bu e, yaşam isteği ve yaşam azminle beraber başarı elde edeceğimiz bir dönemin başlangıcındayız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada neden o sperm örneğini verdim? Çünkü bir kişi e, bunu e, elde edecekti bu başarıyı.
Evet.
E, hayatta her zaman en çok isteyeni destekler. En cesur olanı destekler. Dolayısıyla biz de şimdi bu yeni başlayan süreçte hedeflerimizi ne kadar istiyoruz?
Hı hı.
Hedeflerimiz uğruna ne kadar savaşacağız? Hedeflerimizin uğruna kimlerden vazgeçebiliriz?
Ve fedakarlıklar.
Ne kadar gözümüzü karartabiliriz? Tamam mı? Ee, bu en çok isteyenin e, başarılı olacağı bir dönemdeyiz. Bak her zaman şimdi Koç burcunu anlatırken güzel cümleler kurmayabiliriz.
Hı hı.
Burası çok böyle terazi burcu gibi, e, boğa burcu gibi Venüs yönetiminde bir burç değil.
Hı hı.
Burası hayatta kalma mücadelesidir. Tamam mı? Şimdi ibibik kuşu vardı. Her zaman iki tane yavru dünyaya getirir. İkisini de beslemez. Yumurtadan çıkan yavruları e, analiz eder. Yavrulardan bir tanesi ötekini öldürür. Ne kadar acı. Ee, geri kalandaki yavruyu annesi beslemeye başlar. Çünkü diyor ki sen güçlüsün, bu hayatta kalabilirsin.
Güçlü olan.
Dolayısıyla bizim de biraz gözümüzü karartacağımız, güçlü olacağımız bir dönemin başlangıcındayız.
Bu Koç burcuna geçtiğinden dolayı böyle.
Tabii tabii Koç burcundaki yeni ayın etkisi altındayız.
Ee, daha önce Kova'da, Oğlak'ta mıydık?
Yeni ay yok, balıktaydı.
Hı.
Balıktaydı. O da çok güzeldi. Çünkü bir deprem felaketi yaşadık. Balık burcu biraz kabullenme enerjisidir.
Hı hı. Hı.
Ee, biraz daha bu süreci e, hafif atlatmamıza e, neden oldu diyebiliriz. Şimdi e, Koç burcu enerjisi altında insanlar artık geçmişe bir sünger çeksinler. Çünkü astrolojik olarak yeni yıl E, Koç burcundaki yeni ay ile beraber başlar. Biz bir döngüyü tamamladık. Geçmişte yaşananlar geçmiş süreçte kaldı. Hepsi bitti.
Evet.
Acıları, kederleri, olmuşları falan hepsini unutalım. Artık bu yeni ve taze enerjiyle hedeflerimize odaklanacağımız bir zamandayız.
Hı hı.
Şimdi aynı zamanda Satürn de balık, balık burcuna geçti. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi bu da gökyüzündeki önemli geçişlerden bir tanesi. Çünkü Satürn iki buçuk sene ile üç buçuk sene arasında bir burçta kalır ve iki buçuk üç buçuk senelik periyotlardaki ana gündem maddemizi bize gösterir.
Hı hı.
Satürn'ün Kova burcunda olduğu dönemde biz bir pandemi sürecine başladık.
Evet.
Ee, sosyalleşmenin azaldığı, sosyal mekanların kapandığı, iletişimin azaldığı, e, daha çok online'a geçildiği bir dönem oldu.
Hı hı.
Ve bu süre zarfında çok depresyona giren insan oldu. İçine kapanan insanlar oldu. Çünkü sosyalleşmek insanlar için çok önemli. Satürn Kova burcu e, zamanında insanlar çok fazla sosyalleşemedi. Ve çoğu insandan şöyle şeyler duymaya başladık. Ya artık ben insanlardan uzak kaldım, insanları çekemiyorum, yalnız başıma bir hayat kuracağım. E, Çünkü Satürn Kova burcundayken sosyal ilişkileri yönetmek çok fazla iyi değildi.
Hı hı.
Şimdi Satürn'ün Balık burcuna geçtiği bu dönemde öncelikle şunu söyleyeyim. Satürn bizim sınırlarımızdır, otoritedir, tamam mı? Kurallardır ve kanunlardır.
Hı hı.
Satürn Oğlak burcunda ve Kova burcunda çok güçlü çalışır. Bu da demek oluyor ki geçtiğimiz son altı sene boyunca biz üstümüzde bir baskı varmış gibi yaşadık.
Evet.
Ama şimdi üzerimizdeki baskı azalıyor, tamam mı?
Evet.
Ee, sınırlarımızı aç, e, aşmak için kendimizi daha rahat hissedeceğimiz bir döneme giriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hayallerimizi gerçekleştirmek için. Şimdi hayaller Balık burcuyla alakalıdır.
Hı hı.
İlk önce biz mesela bir olay yapacaksak ilk önce zihnimizde bunun hayalini kurarız.
Evet.
Tamam mı? Hayalimizi, hayalini kurmak çok kolay. Mesela biz diyelim ki ne hayal kuracağız? Mesela İtalya'ya seyahate gideceğiz.
Hı hı.
Bunun hayalini kurmak on saniye sürebilir. Ama bunu fiziki dünyada gerçekleştirmek için işte pasaport çıkartmak gerekiyor, bilet almak gerekiyor, bazı girişimlerde bulunmak gerekiyor. Bir sürece ihtiyacımız var. Şimdi Balık burcu normalde hayallerinde yaşayan ve hayallerinde mutlu olan bir burçtur. Tamam mı? Şimdi Satürn'ün Balık burcuna geçmesi ne diyor bütün insanlığa? Hepinizin hayallerini fiziki dünyada gerçekleştirmeniz için zorlayacağım. Tamam mı? Yani hayallerimizin gerçekleşeceği bir dünyaya giriyoruz.
İnşallah.
Dolayısıyla herkes burada hayallerine ve bilinçaltına çok dikkat etsin. Çünkü bilinçaltındaki e, olayların fiziki dünyada gerçekleşeceği bir sürece başlıyoruz. Yani senin fizik e, bilinçaltında güzel şeyler olanlar güzel şeylerle karşılaşacak. Ama bilinçaltında şiddet, korku veya kötü bir takım şeyler varsa onlar da bunları fiziksel dünyada karşılaşacaklar.
Hı hı.
Yani hayallerimizle ve fizik Bilinçaltımızla fiziksel dünyada karşılaşacağımız bir süreçteyiz.
Bu çok önemli bir şey.
O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynı zamanda Balık burcu astrolojide gazlarla ve sularla alakalı bir göstergedir.
Hı hı.
Satürn kısıtlama ve engellemeyi gösterir. Son zamanlarda haberlerde bir ara duyuyorduk hani e, su kıtlığı falan olabilir diye.
Hmm. Evet, evet.
Bu haberler boş yere çıkmadı. E, yetkililerin e, bu konuya özen göstermesi gerekiyor. Çünkü astrolojik olarak bir karşılığı var. Satürn bu e, Balık burcundayken e, sularla ilgili bir kısıtlama olabilir. Buna önlem almak gerekiyor.
Eyvah. Evet, evet.
Satürn önlem almak ve sorumlulukla alakalı bir göstergedir. Dolayısıyla yetkililerin önümüzdeki süreçteki bir su krizine karşı şimdiden önlemlerini alması gerekiyor diyebiliriz.
Peki eğer olursa bu sürekli kalıcı bir su krizi mi yoksa bu dönem içerisinde mi?
Yok, dönem içerisindeki iki buçuk senelik sene boyunca Satürn girdiği burçtaki konuları test eder.
İki buçuk sene.
Yani biz, siz bu su konusuna ne kadar önem veriyorsunuz, ne kadar önleminizi aldınız, bunu bir görmek istiyorum der.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hmm. Hı hı.
Ee, ve biz de bunun önlemini ne kadar önce alırsak iki buçuk sene boyunca bunu yaşamamıza gerek kalmaz.
Peki bu e, Satürn'ün balıkta olması ve su ile gazı e, temsil etmesi Türkiye özelinde bir şey mi? Tüm dünyada mı geçerli olacak bu?
Şimdi bu tüm dünyada geçerli, geçerli olacak.
Hı hı. Türkiye özelinde bakılırsa?
Ee, Türkiye üzerine bakılırsa şimdi bizim çok fazla bir sorun yaşayacağımızı ben aslında düşünmüyorum.
Hı hı, hı hı.
Çünkü bizim yükselen burcumuz yengeç, güneşimiz akrep, su elementinde gezegenlerimiz olduğu için Türkiye'nin tabii gene önlem alması gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Ama bence Türkiye'nin bu konuda hazırlıkları var ve bulunduğumuz coğrafi konumda değerlendirirsek bence çok fazla zorlanmayız.
Hazırlıkları var, evet. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Fakat bizim için avantaj olan kısım şu. Şimdi Satürn balık burcu dönemindeyken doğal gazlar da balık burcu yönetimindedir.
Hı hı.
Bu da ne demek oluyor? Şimdiye kadar hiçbir teknolojik gelişme yapmadan, hiçbir çalışma yapmadan, sadece ülkesinde doğal gaz var diye zengin olan bir takım Güney Amerika ülkelerinin, bir takım Orta Asya ülkelerinin zorlanacağı bir döneme giriyoruz.
Hı hı.
Çünkü artık bedavadan oturduğun yerden ben doğal gazı çıkartıyorum, satıyorum, para kazanıyorum devri kapanabilir. Tamam mı? Enerji kaynaklarında Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle beraber teknolojiyi kullanarak enerji üretileceğimiz bir zamana giriyoruz.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla e, bu ülkeleri de burada <laughs> sizin vasıtanıza uyaralım. E, gaz sıkıntısı yaşanabilir. E, bu gazlardan bedavadan para kazanamazlar. Ha, ülkemiz açısından da bizim en büyük e, cari açığı biz zaten petrol, gaz, enerji olarak veriyoruz.
Hı hı, hı hı.
E, teknolojik bir gelişmenin e, bizim e, ülkemizde enerji e, sorununu çözeceğini ben öngörüyorum. Ve bu doğal gazın da e, popülaritesini yitirmesiyle beraber aslında bizim ülkece olarak avantajlı çıkacağımız bir dönemdeyiz diyebiliriz. Bir önemli gösterge de biz bu e, yayını çektiğimiz e, zamanlarda Plüto Kova burcuna geçiyor. Tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu da bize en azından on dört ile yirmi dört senelik döngüleri e, anlatıyor. Plüto iki bin sekiz yılında Oğlak burcuna geçmişti.
Hı hı.
Plüto bir burca girdiği zaman kendisini krizle gösterir. Ben buradayım der. Plüto Oğlak burcuna geçtiği zaman ekonomik kriz dünyada patlak vermişti.
Evet.
Ve iş dünyasında işten çıkartılmalar olmuştu. Ee, büyük firmaların batışına sebebiyet verdik.
Evet, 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 evet.
Lehman Brothers'ın batışı oldu. Finans dünyasında değişiklikler oldu.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Ve orada bir yenilemeye gidildi.
Hı hı.
Ee, yani iki bin sekiz Plüton'un Oğlak burcuna geçmesiyle beraber finans ve iş dünyasında köhnelenmiş yapı yıkıldı. Onun yerine daha sağlam bir yapının inşa edilmesine sebebiyet vermişti.
İnşaat.
Şimdi bu kadar önemli bir gezegen Kova burcuna geçiyor. Bu da ne demek oluyor? Toplumsal krizleri gösteriyor. Şimdi Kova burcu insan haklarıdır. Kova burcu özgürlüktür. Ko- Kova burcu hayvan haklarıdır, kadın haklarıdır.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
E, toplum, din, dil, ırk e, ayırt etmeden akılla, mantıkla hareket eden bir burçtur.
Hı hı.
Şimdi ülkemiz açısından bizim zorlanacağımız bir süreç bu. Çünkü biz Kova burcunu çok görmüyoruz. Yani biz çok akılla, mantıkla e, hareket eden bir ülke değiliz. Biz daha çok duygularla, vatan, millet, Sakarya'yla hareket ediyoruz.
Duygularımızı.
En son Kova burcuna Plüto geçtiği zaman Fransız İhtilali gelmişti. Ve Fransız İhtilali'nden sonra kilisenin etkisi e, Avrupa'da azaldı ve bilim adamlarının ve bilimin önderliğinde insanlık ve Avrupa ileriye gitmişti.
Evet.
Şimdi tekrar Plüto Kova burcuna geçtiği zaman insanlık bir adım daha ileri gidiyor.
İleriye gidecek.
Yani bundan sonra e, Plüto Kova burcundayken mesela Satürn Jüpiter kavuşumu Kova burcunda gerçekleştiği zaman Kova burcuyla ilgili bize ilk sinyali nerede verdi? Pandemi sürecinde Somali'deki bir vatandaşla Los Angeles'taki bir vatandaş aynı olayı yaşadı.
Hı hı. Aynı.
O da sokağa çıkamıyor. O da onun da elinde bir maske.
O da çıktı. Eşitlendi.
Kolonya var mıydı ona? Kolonya yoktu onlarda değil mi? <laughs> Maske, kolonya, bütün dünya bu şekilde yaşıyordu.
<laughs>
Yani bir, gelişecek bir olayın bütün dünyayı etkilemesi anlamına geliyor. Plüto Kova burcundayken de bütün dünyanın bir adım daha ileriye gitmesi, gerçeklerle yüzleşmesi, eski inanışlarını sorgulaması ve değişmesi adına büyük gelişimler olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Klasik astrologlar Kova burcundaki gelişmeleri her zaman altın çağ olarak nitelendirirler.
Hı hı.
İnsanların aydınlanması ve ileri gitmesi anlamına gelir. Burada güzel bir hayat yaşamak, cennette gibi bir hayat yaşamaktan bahsedilir. İnsanlar ne ister? Herkes birbirine saygılı olsun. Herkesin işte özgürce dilediğince yaşayabildiği bir hayat e, hayal ederler.
Hı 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 hı.
E, Plüto bunları gerçekleştirmeye çalışacaktır. E, işte hırsızlıklar olmasın, ölümler olmasın, kadına şiddet olmasın, işte zulüm olmasın, bunları da e, yok etmeye çalışacaktır.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Adapte olabilenlere, yeniliklere adapte olabilenlere e, güzel bir süreç bekliyor diyebiliriz.
Hı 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 hı.
Aynı zamanda burada şuna da parantez açmak zorundayım.
Tabii.
L G B T örgütlerinin de ön plana çıkacağı bir zaman dilimindeyiz. Çünkü Kova burcunda e, bütün insanı olduğu gibi kabul etmek vardır ve herkese hakkını teslim etmek vardır.
Hı hı. Hı hı. Teslim etmek vardır.
Eğer ki e, sizin düşüncenizde, bakın Kova burcu akıl, mantık ve düşüncelerle alakalıdır. Dolayısıyla Plüto devrimi bizi beynimizde yapacak. Şimdi sizin bireysel olarak kadın hakları, özgürlük, işte L G B T hakları veya işte ırkçılık e, gibi konularda hastalıklı düşünceleriniz varsa, kendinizi insanlığa açamamışsanız, Plüto Kova döneminde Plüto'nun direkt hedefi olursunuz.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakın Plüto'nun direkt hedefi olmak ne demektir biliyor musunuz? Plüto astrolojide Azrail'dir, ölüm e, gezegenidir. Sizi dönüştürmek isteyecektir. Sizi bazı testlere sokabilir ya da komple sizi ortadan kaldırabilir. Dolayısıyla biz e, astrolojiyi niçin e, yapıyoruz? Önceden gelecek olan etkileri öğrenmek için.
Evet.
Plüto Kova döneminde herkes aydın, <laughs> çağdaş, modern olabildiğince bütün fikirlere kendini açık tutsun diyebiliriz.
Yani bilinçaltımızı, duygu ve düşüncelerimizi e, ne kadar olumlu, pozitif ve herkese, her şeye eşit davranırsak cennetten bir dünya, cennetten bir e, zaman dilimi bizi bekliyor diyebiliriz.
Bravo.
Tam tersi olduğu zaman da yok olabiliriz.
Evet, aynen. Özeti bu.
Çok ilginç gerçekten.
Şimdi bu gökyüzü tabii olaylarından, genel etkilerinden bahsettik. Bunun burçlar üzerinde de etkisi olacak. Özellikle Koç burcu yeni ayının daha Koç burçlar üzerindeki genel etkilerinden biraz bahsedelim.
Hı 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 hı.
Öncelikle Koç ve yükselen burcu Koç olanlar kendi hayatlarında ne istiyorlarsa onunla ilgili adımlar atacakları ve başlangıç yapacakları bir dönemdeler diyebiliriz.
Hı hı.
Fiziksel görünümlerinde bir yenilik yapabilirler, kendilerini daha güçlü hissedecekleri bir dönemdeler diyebiliriz.
Hı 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 hı.
Boğa ve yükselen burcu boğalar korkularıyla yüzleşecekler. Bilinçaltlarındaki korkularıyla yüzleşip bunları aştıkları takdirde başarı elde edecekler. Biraz iç dünyalarına çekiliyorlar, kendileriyle kalabilirler, çevresindeki olayları gözlemleyecekler ve ileriki zamanlarda bu gözlemleri doğrultusunda yeni başlangıçlar yapacaklardır.
Hı hı. Hı hı.
İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar gelecekle ilgili planlar yapıyorlar, yeni arkadaş çevrelerine girecekler, kariyerlerinden ve işlerinden daha rahat para kazandıklarının farkına varacaklar, kendilerini daha özgür hissedecekleri bir dönemdeler. Yengeç ve yükselen burcu yengeçler özellikle iş ve kariyerle ilgili bir girişim ve yeni başlangıç yapmak istiyorlarsa gerekli olan gücü ve motivasyonu kendilerinde bulacaklar. Toplum önünde olmak, sorumluluk almak, iş değişikliği yapmak gibi konularda başlangıç yapacakları bir dönemdeler.
Hı hı.
Aslan ve yükselen burcu aslanlar kendilerini çok mutlu hissedecekler. Yaşam enerjileri biraz yüksek olacak. Eğitim, öğretim ve yurt dışı alakalı işler gündeme gelebilir.
Hı hı.
Ee, uzak akrabalarıyla ilgili bazı gelişmeler olabilir. Ee, hayatlarında İnternet ve sosyal medya aracılığıyla bilgi öğrenecekleri ve bu öğrendikleri bilgilerle beraber ufuklarını açacakları bir dönemdeler diyebiliriz.
Hı hı.
Başak ve yükselen burcu Başaklar para kazanmak, gelir elde etmek adına girişimde bulunacaklar. Özellikle bir eşyaya sahip olmak istiyorlarsa kredi çekmek ve başka insanlardan destek ve yardım almak adına kendilerini güçlü hissedecekleri bir dönemdeler. Cinsel enerjileri de bu dönemde yüksek olacak diyebiliriz. Terazi ve yükselen burcu terazi olanlar ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklık gibi konularda yeni başlangıçlar yapacaklar. Mevcut ilişkilerini gözden geçirebilirler. Ayrılmak istiyorlarsa o gücü kendilerinde bulacaklar veya yeni bir ilişkiye başlamak istiyorlarsa tekrar o girişkenliği kendilerinde hissedecekler.
Hı hı, hı hı.
Veya kimle evlenmeliler, kimle ortaklık yapmalılar, bu yeni ayla beraber o kişiyle karşılaşacakları bir zaman dilimindeler diyebiliriz.
Hı hı. Hmm.
Akrep ve yükselen burcu akrep olanlar günlük rutin işlerinde bir artış olabilir.
Hı hı.
Ee, hizmet etmek, para kazanmak, çalışmak adına yeni başlangıçlar yapacaklar.
Hı hı.
Uzun zamandır işle ilgili bir değişiklik yapmak istiyorlarsa ve kafasında bu proje halindeyse bunu fiziki dünyada eyleme geçirmek adına kendilerini güçlü hissedecekler. Yay ve yükselen burcu yay olanlar sahneye çıkıyorlar. Daha fazla görünür oluyorlar. İçlerindeki çocuğu ortaya çıkartıyorlar. Hayattan ve yaşamdan keyif alacaklar. Aynı zamanda aşk, ilişkiler, flört gibi konularda kendilerini cesur hissedecekler. Hayatı sadece eğlenmek ve oyun olarak görecekleri, çok mutlu olacakları ve çok şanslı olacakları bir aydalar diyebiliriz.
Teşekkürler.
Oğlak ve yükselen burcu oğlaklar iç dünyalarında kendini güçlü hissedecekler. Özellikle aile ve aile gibi görmüş olduğu insanlardan destek ve yardım alarak yeni başlangıçlar yapabilirler.
Hı hı.
Ev almak, arsa almak, tarla gibi taşınmaz gayrimenkullere yatırım yapmak adına bir takım bilgiler önlerine gelebilir ve bu alanda bir niyetleri varsa <clears throat> harekete ve eyleme geçecekleri bir zaman dilimindeyiz diyebiliriz.
Hı hı. Hı.
Kova ve yükselen burcu kova olanlar yakın çevre ilişkileri çok fazla gündeme gelecektir.
Hı hı.
E, hayatlarına bir takım pratik bilgiler giriyor. Bu e, hayatlarına girecek pratik bilgiler yaşamlarını daha çok kolaylaştıracak. Kardeşleri, kuzenleri ve yakın akrabalarıyla beraber hareket edecekleri, onlarla beraber yeni başlangıçlar yapacakları, yakın çevre seyahatlerine çıkacakları ve yeni bilgiler öğrenecekleri bir dönemdeler diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Balık ve yükselen burcu balık olanlar da parasal ve maddi konularda biraz ben diyerek, biraz bencilce hareket ederek para kazanmanın yollarını öğrenecekler.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Parayla ilgili beklemiş olduğu bir haber varsa bu habere ulaşabilirler veya daha fazla para kazanmak ve gelir elde etmek adına e, girişim yapacakları ve çevresinden de bu girişimlerin destekleneceği bir dönemdeler diyebiliriz.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel şeylerden bahsettiniz aslında. Hani e, hiçbir burç için anladığım kadarıyla bir e, alarm durumu yok gibi.
Alarm durumu hiçbir zaman astrolojide olmaz.
<laughs> E, haritayı e, iyi yönetenler, haritasını bilen insanlara e, alarm durumu çok e, olmaz.
Yani böyle işte düşeceksin, artık işlerin yolunda gitmeyecek. Bunlar tamamen zaten kişinin kendisiyle alakalı, yönetimiyle alakalı.
Tabii tabii kendisiyle.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok kısa, e, hani yakın dönemde bir seçimimiz olacak. Ee, Türkiye gündemiyle alakalı da birkaç bir şey alsak.
Şimdi seçimlerle ilgili olarak konuştuğum zaman annem bana kızıyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum diyor, sen, sen niye söylüyorsun diyor, başına bir iş gelecek filan diyor.
Birazcık konuşacağız teyzeciğim. <laughs>
Şimdi seçimlerle ilgili şöyle söyleyeyim ben. Ülkemizde olacak bu seçimler, biz Akrep Burcu ülkesindeyiz. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi Akrep ve normalde tutulmalar Akrep Burcu'nda ve Boğa Burcu'nda olur.
Hı hı.
Koç Burcu'nda ve Terazi Burcu'nda olur. Bu iki bin iki yılında e, Akrep ve Koç Burcu'nda oldu. Tamam mı? Yani Akrep ve Boğa Burcu'nda değil. Şimdi aynı tutulmayı biz yine yaşayacağız. Tamam mı?
Hmm.
Tutulma aksı Akrep ve Koç olacak. Bu ne demek oluyor? iki bin iki yılına girelim. Bir seçim süreci oldu. Bir karışıklık oldu. Seçimler daha sonra iptal edildi. Şu anki Sayın Cumhurbaşkanımız tekrar başka bir şeyden aday oldu ve bir e, ülkenin başına geçti.
Tekrar. Evet.
Şimdi içinde bulunduğumuz seçim süreci de aynı benzer etkilere sahip olduğu için aslında astrolojik olarak iki bin yirmi dördün Şubat ayına kadar yönetimsel olarak net bir belirginlik gözükmüyor.
Hmm.
Bu da bize şunu söylüyor: seçim olabilir, ikinci tur olabilir, tekrarlanabilir, birisi seçilebilir, iki bin yirmi dörde kadar idare edilebilir ama asıl biz liderimizi iki bin yirmi dördün Şubat ayında e, tanıyacağız.
İptal edilebilir.
Tamam mı? E, bir seçim tekrar iptal olabilir, tekrar yapılabilir. E, şunu söyleyeyim, kaos gibi işte Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle beraber belirsiz bir ortam var.
Hı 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 hı.
Ee, kim kazanırsa kazansın Satürn Balık burcunda olduğu için bir otorite ve sistem kurmakta zorlanacaktır.
Hı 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 hı.
Ta ki iki bin yirmi dördün Şubat ayı gelince biz o zaman gerçek kazananı o zaman göreceğiz.
iki bin yirmi üçteki seçimde gerçek kazanan çıkmayacak diyorsunuz.
Çıkmayacak diyorum. Ee, çok da keskin yorum yapmıyorum çünkü annem kızıyor. <laughs>
<laughs> Bundan dolayı birazcık daha yumuşak yorumlar yapıyoruz.
Yayından sonra konuşuruz biz.
<laughs> Tamam, anlaştık.
<laughs>
Değerli astrolog Aytaç Öner'le birlikte bütün burçların tek tek e, hissedecekleri, hangi alanda e, gelişim gösterecekleri ve yönelmesi gereken alanları konuştuk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.